Tüm dünyayı etkisi altına alan yeni tip koronavirüs salgını Covid on dokuz, on bir Mart tarihi itibariyle ülkemizde de görülmüştür. Bu süreçte hepimize bireysel sorumluluklar yüklendi. Yapmamız gereken en önemli şey kişisel temizliğimizin yanı sıra gereksiz yere sokağa çıkmamak ve insanlarla yakın temastan kaçınmaktır. Unutmayın, virüs tedbirlerimizden daha güçlü değildir. Evde kal, hayat eve sığar.
Bulaşma hızı olabildiğince fazla olan bu virüsten korunmak yapabileceğimiz birkaç hamleyle mümkündür. Unutmayalım ki virüs alacağımız tedbirlerden daha güçlü değildir. Gereksiz yere sokağa çıkarak önce kendimizi sonra sevdiklerimizi sıkıntıya sokacağından bu süreçte bilinçli kalmak hepimizin sorumluluğundadır. Sen de evde kal Türkiye.
Evet, yapacağımız şey çok basit. Evde kalarak kendimizi ve sevdiklerimizi koruyacağız. Bu sayede bizler için gece gündüz çalışan başta tüm sağlık personellerine, güvenlik güçlerine ve ülkemize yardımcı olacağız. Evde kal Türkiye.
Bana bir şey olmaz demeyin. Sevdiklerinizin hakkına girmeyin. Evde kalın, hayatı eve sığdırın.
Sokağa çıkmak yerine evlerimizde kalarak yaşlılarımıza bu virüsü bulaştırmayalım. Genç olmak demek bize bir şey olmaz demek değildir. Duyarlı olmaktır. Üzerimizde bunca emeğe bulunan insanlar için fedakarlık yapma sırası bizde. Üstelik sadece evde kalarak ve onları arayarak. Evde kal Türkiye. Evde yapılacak çok şey var. Hayat eve sığar.
Evde yapabileceğimiz çok şey var. Kendimizi geliştirmek, örneğin bize sunulan imkanları değerlendirmek. Ailemizle vakit geçirmek, unuttuğumuz birçok şeyi yapma fırsatını yakaladığımızı düşünelim. Evde kalın, hayat eve sığar.
Sizi rahatlatabilecek birçok şey vardır mesela. Keşfetme zamanı gelmedi mi? Sadece evde kalmanıza ihtiyacımız var. Evde yapılacak birçok şey var. Evde kalın, hayat eve sığar.
Ben bugün mutfaktayım mesela. Evde kalıp hem farklı tatlar keşfediyorum hem de en sevdiklerimi koruyorum. Evde yapılacak çok şey var. Evde kal. Hayat eve sığar.
Selam. Ben de bugün sazımla gönlümü dinlendiriyorum. Evde yapılacak çok şey var. Hayat eve sığar. Evde kal Türkiye.
Sessiz dostlarınızla vakit geçirin. Buna en çok sizin ihtiyacınız var. Evde yapılacak çok şey var. Evde kalın, hayat eve sığar.
Evde canınız mı sıkılıyor? Farklı şehirler, farklı sokaklar, hatta farklı ülkeler mi görmek istiyorsunuz? Kitap okuyun. Kitap okumak sizleri başka hayatlara sürükleyecektir. Evde kalın. Hayat eve sığar.
Az sabredin. Güneşli günler yakında. Evinizin odaları hastane odalarından daha eğlencelidir. Evde yapılacak çok şey var. Evde kalın, hayat eve sığar.